Selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videomda yeni bir brookhaven TikTok hileleri videosuyla karşınızdayım. Hemen videoya başlayalım, hemen anlatmaya ve her şeyi açıklamaya başlayalım. Ama videoya başlamadan önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bir de videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Biliyorsunuz videolarıma çok uğraşıyorum, çok emek veriyorum. Bu yüzden bu emeğimin karşılığı olarak arkadaşlar bir beğeni bir de abone fazla olması gerek diye düşünüyorum ve yavaş yavaş artık anlatmaya başlıyorum. Şimdi ilk öncelikle biliyorum arkadaşlar sizlere bir açıklama borcum var. Şimdi sizlere söyleyeyim kısaca. Neden iki haftadır video atmıyorum, hatta iki haftadan daha uzun süredir neden video atmıyorum? Bunu anlatayım arkadaşlar. Kanalım telif yedi. Kanalımda bir takım problemler oluştu. Bu yüzden video atamadım yani. Gerçekten bayağı bir sıkıntı oldu. Benim suçum değil arkadaşlar. Birkaç hani sıkıntı vardı. O yüzden video atamadım. Benim suçum değildi. Üzgünüm arkadaşlar yani bu süreçte sizlere videosu bıraktığım için. Ama arkadaşlar bundan sonra yine e, videolarımıza devam edeceğiz. Umarım yani bir sıkıntı çıkmazsa tabii ki videolarımıza devam edeceğiz. Herhangi bir e, sorun olmadan. Fark ettiyseniz kanalımın profil fotoğrafını ve arka planını yeniledim. Roblox karakterimi değiştirdim. Yeni bir başlangıçta ve bu videoda gerçekten aşırı iyi şeyler buldum. Çok manyak şeyler göstereceğim sizlere. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz bizim normal brookhaven TikTok hileleri konseptimizde şu şekil şeyler vardı arkadaşlar. Şöyle yapıyorduk. TikTok videosunu izliyorduk. Sonra arkadaşlar o hileyi Brookhaven'da oluyor mu olmuyor mu diye deniyorduk. Şimdi bu videoda çok değişik bir şey var arkadaşlar. Bir tane TikToker vardı. E, önceki videolarımda göstermiştim. İzleyenler bilir. Bu adamın arkadaşlar bütün videoları fake'ti. Yani oyundaki ee, bu adamın bütün videoları fake'ti. Ama arkadaşlar bu adamın gizli bir oyunu varmış. Yani bu adam fake videolar yapıyordu yani az fake gizli yerler gösteriyordu. Fake gizemler gösteriyordu. O oyunları sakladığı bir oyunu varmış arkadaşlar. Onu buldum ve bu videoda sizlere onu göstereceğim arkadaşlar. Çok heyecanlıyım gerçekten. Ben de ilk defa oynayacağım. Sizle birlikte hep birlikte göreceğiz. O oyunda arkadaşlar gerçekten Brookhaven'da olmayan sahte gizemler var. Yani bayağı güzel, eğlenceli ve uğraşılmış gizemler, gizli yerler vesaire var. Ama gerçek Brookhaven'da yok. Mesela ben şu an gerçek Brookhaven'dayım. Birazdan o adamın e, sahte Brookhaven'ın oyununa geçeceğiz ve o oyundaki şeyleri sizlere göstereceğim. O oyundaki gizemleri çözmeye çalışacağız. Gerçekten çok iyi video olacak yani bu video. O zaman hazırsanız oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şu anda oyuna giriş yaptım ve şu anda sahte Brookhaven'dayız. TikToker'ın yaptığı, yani TikTokçunun yaptığı Brookhaven oyunundayız. Gerçekten bu oyunda fena şeyler var. Ben bunların önceden videosunu izlemiştim ve bu bunların hepsini bu videoda deneyeceğiz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel video olacak. Şimdi ilk önce size söyleyeyim arkadaşlar, bu oyunun linkini henüz size veremem çünkü adama bedava reklam yapma gibi bir hakkım yok. Yani adamın oyunu böyle paylaşma gibi bir hakkım yok daha doğrusu. O yüzden arkadaşlar eğer siz de bu oyunu oynamak istiyorsunuz, bu oyunda gizemleri bulmak, o bu oyunda bir sürü gizem var bu arada, on beşten fazla gerçek Brookhaven'da olmayan e, gizli yer ve gizem varmış. Adam öyle söylüyor. Eğer siz de bu oyunu oynamak istiyorsanız bu video arkadaşlar beş bin like'tan daha fazla bekliyorum. En az beş bin like gelmesi lazım bu videoya. Biliyorum belki zor ama siz yaparsınız arkadaşlar. Her izleyen bir like atsa. Mesela şu an sen bak, tam sana söylüyorum. Tam sana, evet, tam olarak sana söylüyorum. Eğer sen videoyu beğenirsen bir like deme arkadaşlar. Bir like demeyin. bir iki bir iki oluyor zaten bu like'lar. Herkes atarsa, her izleyen bir like atarsa çok kolay beş bin like'ı geçer arkadaşlar. Dediğim gibi oyunu istiyorsanız beş bin like bekliyorum. beş bin like'tan daha fazla like geldiğinde oyunun linkini, oyunun e, ismini vesaire paylaşacağım. Şimdi başlayalım arkadaşlar, hazır mıyız? Oyunun bir hikayesi var bu arada ve oyunda değişik yapılar var. Yani şurada karşı tarafta gördüğünüz gibi, şu önümde gördüğünüz gibi e, hani oyunda değişik yapılar da var. Bakın buradaki şeylerin de ismi değişmiş ama onları daha sonraki videomda inceleyeceğim. Bakın burada polis var mesela, bununla konuşabiliyorsun, sallıyorum. Oyunun bir hikayesi var arkadaşlar ve oyunda etrafta gezen gördüğünüz gibi bir sürü insan var. Oyunun bir hikayesi var. Bu hikayeyi daha sonra inceleyeceğim ama öncelikle sizlere bildiğim birkaç tane hileyi göstereceğim. Şimdi şu arabaya binelim arkadaşlar. Oyunun arabaları çok güzel bu arada. Aşırı hızlı. E, kontrol çok zor ama çok hızlı yani. Çok eğlenceli sürmesi. Bakın şöyle. Gördüğünüz gibi bayağı yanlaya yanlaya gidebiliyorsunuz. Aşırı güzel. Şöyle şuraya bırakalım arkadaşlar ve ilk önce ilk öncelikle Brookhaven okulundaki, bu arada arabalar çok güzel etraftaki hileyi göstereyim. Gördüğünüz gibi burada da bir e, adam var. Bunu da konuşabiliyorsunuz. Bakın bu şekilde göstereyim. Şimdi burada bir hilemiz var arkadaşlar. Ben bu hileyi önceki videomdan bir tanesi göstermiştim. Tabi şimdi adamın e, video çektiği, sahte içerik ürettiği oyunu bulunca da ben de sizlere bunları gösterebiliyorum arkadaşlar. Tekrar anlatıyor, hatırlatıyorum. Şu anda ben sahte Brookhaven oyunundayım. Gerçek değil bu göstereceklerim. Yani gerçek Brookhaven'da bunlar yok. Ben başka bir oyunda olduğum için bunlar var. Şimdi bakın bu odaya geldik arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi Science, yani bilim odasına giriyoruz bu oyunda. Sonra buradaki bilim odasında gördüğünüz gibi bildiğiniz bilim odası. Buradaki masanın yanına geliyoruz arkadaşlar ve bu tam burada durduğumuzda bakın gördüğünüz gibi E tuşu çıkıyor. E'ye bastığımızda burada burası açılıyor ve bilim sınıfından arkadaşlar aşağı attığınızda gizli bir bilim laboratuvarına geliyorsunuz. Şuna bakın. Şuna bakın arkadaşlar. Bu arada buradaki map sanırım Piggy'deki map'in aynısıymış. Siz demiştiniz bana bunu. Gördüğünüz gibi burada gizli bir bilim laboratuvarı var. Hemen içeriği inceleyelim, inceleyelim. Şuna bakın arkadaşlar. Çok değişik şeyler var. Ben Piggy hiç oynamadım bu arada. O yüzden bana çok garip geliyor şu anda. Bakın arkadaşlar şuna bakın. Şuna bakın. Buradan aşağı inebiliyorsunuz. İki katlı bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Abi keşke gerçek Brookhaven'da böyle gizli bir bilim laboratuvarı olsa. Yani bilim sınıfının altında bilim laboratuvarı olması aşırı iyi bir easter egg, yani bir gizem falan olurdu. Bakın şuna bakın arkadaşlar. Çok güzel ya. Aşırı iyi yapmışlar yani. Şöyle buradan da tekrardan yukarıya çıkabiliyoruz. Tabii ben şu an yolumu kaybettim. Nasıl geri döneceğimi bilmiyorum ama bakın laboratuvarı inceleyebiliyoruz. Şuna bakın abi. Burada bayağı nükleer santral gibi bir şey var. Oyunda reset çekme yok bu arada, öyle bir problem var. Bunu sevmedim. Oyundaki sevmediğim özelliklerden de bahsedeceğim birazdan. Oyunda tabii ki kusursuz değil. Gerçek Brookhaven kadar iyi değil. Sevmediğim özelliklerden bahsedeceğim. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi biz buradan gelmiştik zaten. Şöyle buraya gelelim. Aa biz buradan gelmiştik. Tam çıkışımızı bulduk. Gördüğünüz gibi böyle devasa iki katlı, hatta daha fazla katlı bile olabilir bir laboratuvarımız var. Aa çıkışta bulduk arkadaşlar yanlışlıkla. Buradan tekrardan da yukarı çıkabiliyoruz bu oyunda. Bu arada yeni Roblox karakterim hakkında düşünceleriniz nedir? Hepinizi yorumlara yazın arkadaşlar. Bakalım Roblox karakterimi beğenmiş misiniz yoksa eski karakterim mi daha, daha iyiydi? Bence bu karakterim daha güzel arkadaşlar. Bu değerli bir yüzüm var benim biliyorsunuz Roblox'ta Epic Face adında. Bunu da taktım ve gayet güzel oldu. Şimdi okulda arkadaşlar başka bir gizem var mı? Gerçekten bilmiyorum. Burada bir tane olması lazım ama ben e, yani oyuna koymamış arkadaşlar adam buraya. Normalde burada da bir tane vardı arkadaşlar ama adam maalesef koymamış. Şimdi şurada bir yerde var mıydı bakalım. Yok, buralarda da yokmuş galiba. Ee, gizemleri tabii ki başka bir videomda daha detaylı incelerim. Eğer bu videoyu beğenirseniz bu videoya like'ları atmanız vesaire çok önemli. Bakın buralarda gizli bir şeyimiz yok mesela. Şimdi o zaman üst kata çıkalım. Bakalım üst katta gizli bir şey var mı? Burada oturan robot bir abimiz var. Şimdi burada hemşire ofisi var. Mesela burası bu gerçek Brookhaven'da yok arkadaşlar. Böyle yeni bir oda koymuş buraya. Buradaki materyaller vesaire çok güzel duruyor. Bakın yerdeki şeyler, çantalar falan. Böyle bir hemşire ofisi var. Bakın buraya da oturabiliyoruz. Bayağı bir güzel yapmış yapan arkadaş, yapan TikTokçu. Şimdi buradaki tuvaletlere bakalım. Belki tuvaletlerde gizli bir şey vardır arkadaşlar. Tuvaletlerde de e, gizli bir şey yok gibi duruyor arkadaşlar. Aynen burada da gizli bir şey yok. Hemen bu tarafa da bakalım. Burada gizli bir şey var mı?
Burada da gizli bir şeyimiz yok arkadaşlar. Hmm. Sanırım okulda sadece bir tane gizli bir şey var. Neyse tamamdır arkadaşlar, dışarıya çıkalım o zaman. Şimdi şöyle bir şey olması lazım. Hemen onu deneyeceğim. Bu arada arabayla seyahat edeceğim çünkü oyunda koşma yok. Ha, gelmişken bahsedeyim. Oyunda sevmediğim şeyler özellikle reset çekilmiyor. Hani yere düştüğünüzde vesaire arkadaşlar oyuna tekrar giriş yapmanız gerekiyor. Ve de arkadaşlar oyunda koşma yok. Yani araba kullanmak zorundasınız. Arabalarda birazcık dengesiz, her zaman kullanamıyorsunuz. Oyunda e, koşmanın olması çok kötü. Buradan dolaşıyoruz arkadaşlar şimdi. Bakın buraya geldik. Şimdi hemen buradan geliyoruz bakın. Buradan arabadan iniyoruz. E'ye basıp inebiliyoruz bu arada. Buradan içeriye atlıyoruz ve arkadaşlar bakın burada fena bir şey var. Benim o bu oyundaki bulduğum en güzel şey. Aşırı güzel arkadaşlar. Bakın burada gördüğünüz gibi futbol sahamız var bizim, normal bildiğiniz futbol sahası. Ama buradaki bu şalteri indirince ne olduğuna bakın arkadaşlar. Gizli bir criminal, yani suçlu üssü çıkıyor. Okulun altında gizli bir suçlu üssü var. Bakın burada bir abimiz var hatta. Bu abi kim ya? Tipe bak. Baya böyle keko bir abimiz var burada. Bakın gizli bir suçlu üssü burası. Aşırı güzel. Ben burayı çok sevdim. O dediğim gibi en sevdiğim yerlerden birisi. Bakın şöyle göstereyim. Burada bir SWAT arabamız var. Banklarımız var. Ve oyundaki modeller Brookhaven'daki modellere çok benziyor. Bakın gördüğünüz gibi Brookhaven'daki pompalıların neredeyse birebir aynısı. Bakın burası gerçekten aşırı güzel. Biliyorsunuz bizim Brookhaven'ımızda e, Agency diye bir örgüt vardı. Bu oyunda da böyle kuru kafa örgütü var. Yani İngilizce olarak School diye bir örgüt var. Bakın buranın suçlu olduğunu da buradan anlayabilirsiniz. Paraları çalmışlar, silahlar falan var. Şuna bakın abi, burada kuru kafa örgütünün e, gizli üssü var arkadaşlar. Etrafta da kameralar var gördüğünüz gibi, hani bizi izliyorlar. Şimdi buranın üst katına bakalım. Bakın yukarısı hala açık bu arada. Bu birazcık saçma aslında. Girdikten sonra kapansa daha güzel olurmuş ama yine de açık gördüğünüz gibi. Bakın burada abi şeyi çalmış. Adamlar Brookhaven sinemasındaki sinema afişini çalmış yani. Bu nasıl bir şey abi? <laughs> Nasıl bir hırsızlık? Adamlar sinema afişini çalmış. Bakın burada Brookhaven A V M'sindeki e, konser kısmı, müzik şeyi var. Buraya da çalmış adamlar. Burada e, Brookhaven'daki night club'a benzeyen, yani e, bara benzeyen bir kısım var. Burada da bir drone var yani. Bakın drone bile çalmış adamlar. Burada da böyle mafya babalarının oturup sohbet edebileceği böyle aşırı havalı bir kırmızı koltuğumuz var. Şöyle e, o zaman arkadaşlar buradan bir çıkış yok galiba. Yo var. Bakın buna basıp arkadaşlar tekrar yukarıya çıkabiliyorsunuz. Böyle bir olayımız da var. Şimdi şu taraflara bakmalı mıyım? Bakın burada yeni binalar var. Burada gördüğünüz gibi yeni bir bina var. Eski anaokulunu buraya almışlar. Haritada bayağı değişik. Buradaki mezarlık da birazcık farklı gözüküyor. Şimdi hastaneye gidelim arkadaşlar. Bakalım hastanede bir şeyimiz var mı? Hastanede bakalım gizli bir şey bulabilecek miyiz? Şöyle içeriye girdik. Şimdi hastanenin alt katında herhangi bir göze batan bir şey yok. Burası birazcık farklı ama aa bakın burada gizli yer var ama bu gizli yerin aynısı Brookhaven'da da var ve burada hiçbir şey yok arkadaşlar. Şimdi bakın burada hastanede böyle bir hani göze batan ciddi bir şey yok gibi gözüküyor. Ama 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 bakın buraya çıkıyorsunuz ve buradan şöyle yukarıya zıpladığınızda bakın bir anda yukarıya ışınlanıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir olayımız var ve burada gerçek Brookhaven'da olmayan bir üst kat var arkadaşlar. Gerçek Brookhaven'da bu üst kat tamamen e, saçma sapan böyle pis bir yer yani. Burası düzenlenmiş üst katta hastane olarak kullanıma sunulmuş.
Ve burada gördüğünüz üzere asıl bomba, burada üç tane uzaylı kapsülü var gördüğünüz gibi. Brookhaven'da biliyorsunuz bir tane uzaylımız vardı ve burada üç tane içi boş uzaylı kapsülü var. Acaba bu sahte Brookhaven oyunda uzaylılar kaçmış mı? Yoksa belki de uzaylı yoktur. Yani üç tane uzaylı kapsülü var gördüğünüz gibi. Burada da bebekler falan var. Bebekleri niye, niye buraya koymuşlar? Deney mi yapıyorlar acaba? Gerçekten bilmiyorum. Camdan da geçebiliyor muyuz? Geçemiyoruz. Az önce geçebiliyormuşuz gibi geldi az önce. O halde buradan bakın dışarı çıkabiliyormuşuz bu arada. Buradan dışarıya çıktık. Burada itfaiye istasyonu var. Son olarak bir de polis merkezine bakmak istiyorum. Oyunda dediğim gibi on beş tane gizli şey varmış. Oyunun kurucusu söylüyor. Yani yapan TikTokçu söylüyor bunu. Ee, bu videoda da üç dört tanesini göstermiş olacağım. Burada da bir tane varsa eğer. Bakalım şimdi bakın burada birisi var. Burada bir polis abimiz var. Burada da oturan birisi var. Şimdi içeriye girelim. Bakın burada bir hırsız var arkadaşlar. Bu hikayenin, oyunun hikayesinin bir parçası. Bununla konuşmayacağız. Şimdi bununla işimiz yok. Şimdi buraya geldiğimizde bakın. Aha bakın gördüğünüz gibi E butonu bulduk bir tane daha. Ve bakalım buna basınca ne olacak, çok heyecanlıyım arkadaşlar. Tıkladık ve gördüğünüz üzere açıldı ve atladık. Oo, şuna bakın. Burada gizli bir polis istasyonu var. Küçük bir polis e, sığınağı diyebilirim buna. Polislerin işleri yürüttüğü yer olabilir. Burada sıkılmamak için dart koymuşlar. Gizli e, silahları var acil durum için. Burada yani kısa bir küçük bir e, bilgisayarı var. Burada silahlar ve burası. Bir dakika, burası. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Skull örgütünün logosu var burada. Burada Skull örgütüne üye olan birisi var. Bakın arkada Skull arabası da var gördüğünüz gibi. Üstünde Skull logosu var, yani kuru kafa logosu var. Burada aynı şekilde bir suçlu var ve şurası arkadaşlar bizim az önce gittiğimiz okulun altındaki gizli yer. Burada ahır var. Belki de ahırda da gizli bir yer vardır arkadaşlar. O yüzden bunu koymuşlardır. Burada kanlı bir silah var, parmak izi ve burada hedef alınan birisi var. Bu Skull örgütünün lideri falan olabilir mi acaba? Bilmiyorum arkadaşlar. Bayağı ilgimi çekti benim. Neyse dışarıya çıkalım ve artık o zaman bu videonun burada sonuna gelelim. Kesinlikle e, kim yani çoğunuzun bu oyunu bilmediğine eminim. Hatta hepinizin bu oyunu bilmediğine neredeyse eminim. İlk defa benden gördünüz. O yüzden arkadaşlar dediğim gibi emeğim için videoyu beğenirseniz ve oyunun linkini istiyorsanız videoya beş bin like atarsanız çok çok mutlu olurum diyorum. Daha çok Brookhaven videosu için aşağıdan videoyu beğenmeyi yine aynı şekilde unutmayın. O halde bu kadardı. Hoşçakalın. Bay bay.